Merve Hanım, e, Sille Konak'a hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
E, yorumlarınızı alabilir miyiz? Beğendiniz mi? Tatmin oldunuz mu?
Evet, e, herkese e, selamlar, herkese merhabalar.
Yani ne düşünüyorsunuz? Buyurun.
E, bugün biz e, neredeyiz? Sille Konak Restoran'dayız. Ben e, bugün kendi grubumu buraya getirdim kahvaltı için. E, size hem e, burayı tanıtacağım, Sille Konak Restoran'ı, hem de e, içeriye doğru yavaş yavaş ilerleyeceğiz. E, beni takip edin.
Tabii, buyurun, buyurun efendim. Tabii, buyurun.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum.
Allah'ım iyi afiyet versin. Buyurun.
Evet, buyursunlar. Devam edelim. Burası eski bir e, konak. E, görmüş olduğunuz gibi etrafını e, çekiyor şu anda arkadaşımız. E, Sille'yi biz turizmciler olarak Sille Antik Rum Köyü olarak tanımlıyoruz burayı. Aynı zamanda her ne kadar Sille Antik Rum Köyü desek de burası Konya'nın Kapadokya'sı diyebileceğimiz çok özel bir yer. Burası tarihi dokusuyla ne kadar özelse aslında konak restoranımız da bir o kadar özel.
dört yüz yıllık bir konak.
Şimdi kahvaltımızı biz açık büfe olarak alıyoruz. Şöyle buyursunlar, devam edelim. Tabii ki burası kalabalık, sürekli yerli ve yabancı turistleri ağırlıyorlar. Evet. Ee, burası benim e, bugünkü grubum. Şöyle el sallar mısınız?
Evet.
Evet. Ee, on yedi tane bayan e, misafirlerim var. Güzel bir Konya turu yapacağız. Ee, çoğunluğu sağlıkçı, hemşire. Ee, sizler memnun kaldınız mı efendim kahvaltıdan?
Memnun kaldık. Çok memnun kaldık. Ellerinize sağlık.
Harika. Görmüş olduğunuz gibi onlar da memnuniyetlerini dile getiriyorlar. Evet, şöyle içeri doğru geçelim, buyursunlar. Ve böyle tam otantik havayı hissedebileceğiniz bir yer burası. Görmüş olduğunuz gibi açık büfe kahvaltı e, imkanları var.
Şöyle gezeyim isterseniz içeri.
Şöyle şuradan başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi burada gelen misafirler e, açık büfe şeklinde e, kahvaltılarını rahat bir şekilde alabiliyorlar. A'dan Z'ye envai çeşit bulabileceğiniz, aklınıza gelebilecek kahvaltıya özgü her şey var. Şöyle ilerleyelim yavaş yavaş. Evet. Gerçekten e, rehber olarak ben de çok memnun kaldım. Hem buranın vermiş olduğu hizmetten, hem kahvaltıdaki çeşitlilikten dolayı, hem de buranın imkanlarından dolayı ben de oldukça memnun kaldım. Son olarak şöyle ilerleyelim.
Dur Murat Bey, yavaş.
Evet. Yine burada da e, açık büfe şeklinde görüyorsunuz. Evet. Artık toparlayalım yavaş yavaş.
Tabii buyurun.
Bizler ne yaptık? Sille Konak Restoranı tanıttık sizlere. Ee, ben bir rehber gözüyle e, elimden geldiğince anlattım. Kendi grubum da burada kahvaltı yapıyordu. Ee, İnşallah başka yerlerde, başka rotalarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.